Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant Couldn't hatasından bahsedeceğim. Ee, bu hatayı gidermek için öncelikle Valorant'a geliyoruz. Buna e, özellikler diyoruz sağ tıklayıp. Tıkladıktan sonra uyumluluğa geliyoruz. Uyumluluk sorun gidericisini çalıştır diyoruz. Sorunları algılıyor. Sorunları algıladıktan sonra şimdi önerilen ayarları deneyin diyoruz. Programı sına diyoruz. Ve programın açılmasını bekliyoruz. Eğer program sizde hala açılmıyorsa diğer e, hata şeyinden bahsedeceğim. Valorant'ı seçiyoruz ve Play'e basıyoruz. Oyuna giriş yapıyoruz. Eğer hala hata vermeye devam ediyorsa buradan uyumluluk, tam ekran iyileştirmesi, iyileştirmelerini devre dışı bırak. Pro, bu programı yönetici olarak çalıştırı seçiyoruz. Uygula tamam diyoruz. Öyle açmayı deniyoruz. Ben şu anda oyun açtığı için şunları devre dışı bırakayım. Bu şekilde sorununuz çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu iki yöntemi de deneyin. Sorununuz umarım çözülür. Çözülmezse yorum kısmına lütfen belirtmeyi unutmayın sorunun çözülmediği ile ilgili. Ben başka yöntemleri de bulup buraya eklemek isterim. Benim problemim bu şekilde çözülmüştü. Sizlere yardımcı olmak istedim. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.